Herkese yeni bir Roblox Studio dersleri videosundan selam millet. Gençler, bugün sizlere Roblox Studio'da Obby nasıl yapılır videomuzun üçüncü bölümüyle beraberiz. Ee, bir önceki videoda bu tarafı yapmıştık, uzatmıştık, genişletmiştik. Bu şekilde parkurları ayarlayıp oyunu test etmiştik. Ee, bu sefer de son taraf aşama olarak üçüncü tarafı yapacağız. Yani bunu şu şekilde ayarlayacağım gençler. Bu tarafı bir kapı ayarlayacağım. Bu kapı bu tarafa gidilmesine açıl, açıl, izin verecek yani. Bu kapı da buraya. İlk başta buraya gidecekler ve sona ulaştıktan sonra sol taraf sol kapı açılacak. Sol taraftan sol kapıdan da gidip oraya ulaştıktan sonra bir D G tuşu ile bu taraf açılacak ve burayı da bitirecek ve sonra o kişiye buraya badge yapacağız. Bu badge burayı bitirdikten sonra burada bastığın zaman sana badge versin. Onu ayarlayacağız. Ee, o zaman hemen başlayalım. Yine şuradaki partı alıyorum ben. Hatta direkt şu tarafa alacağım. Burayı döndürüp bu tarafa getirelim. Şu şekilde uygun. Aynen öyle. Ee, ondan sonra nasıl yapalım? Şu döngüden alacağım. Bunu istiyorum. Çünkü senin içinden geçsin. İçinden geçmeyi kullanmıyoruz zaten. Önceki videoda kullanmadık. Evet. Şimdi bunu da yaptık. Hemen bunun arasından da geçiriyorum. Üst tarafa doğru. Bakayım bakayım bakayım. Eh. İdare eder. Ondan sonra buraya nasıl bir şey yapalım arkadaşlar? Ee, bir üçgen mi koyup üçgenin üzerinden mi geçsinler? Yoksa veya nasıl yapalım? Ee, aklıma küçük bir fikir geldi. Karışık partlar koyacağım. O partları bulduktan sonra hangisinden geçerseler ulaşmaya çalışacaklar. Yani rastgele part. Biri sağda biri solda, o şekilde. Burayı kopyalayıp alta doğru getireceğim. Kafaları karışsın istiyorum çünkü. Bunu şöyle getireceğim. Evet. Sonra şurayı kopyala. İleri getir. Fazla ya. Aynen. Şu da fazla. Tamamdır. Şimdi burayı böyle kopyala. Şuraya doğru getir. Şurayı sil. Bunu buraya getir. Buraya getir. Harika. Birazcık da yükselsin hatta. Değil mi? Birazcık da yükselsin. Nasıl gidecek burayı ben bile bilmiyorum yani. <laughs> O derece şu an. Ee, ondan sonra yine düz e, blok gelsin.
Hangi parttan çıksın? Bu partı ayarlayalım şimdi. Şuradan devam etsin. Evet. Buradan devam etsin. Düz bir şekilde. Sonra hatta bir tane daha devam etsin. Bir tane daha koyacağım. Buraya bir de buraya. Bu ikisini şöyle sağa çıkartıp şuradan kopyalı getireceğim. Evet. Sizi biraz yükselteyim beyler. Sizi de alayım biraz. Sonra bunu alıp bazı yerlere şaşırtan blok koyacağım. Deyip deyip geride olsunlar. Deyip deyip geride olsunlar. Bunu şu şekilde ayarladım. Bir de şuraya koyacağım. Nereye koyayım? Şu üst taraf. Üst blokun yeri iyi. Buraya da koydum. Başka nereye? Başka nereye? Şurası güzel gibi ya. Bak buraya aşık oldum sanki biraz. Evet. Burası iyi. Ondan sonra yuvarlak getireceğim. Yuvarlak. Lütfen gel benimle. Buraya yuvarlak koyacağım. Senin de oraya yuvarlak koyacağım. Sen de gel buraya. Ama araları sanki yine çok açık kaldı. Hatta bunu direkt ben şu aralarına koyacağım. Aralarından yardım alsınlar. Biraz açarsın arayı. Sen gel buraya. Sen git ileri. Sen de git ileri. Siz ikiniz gidin. Harika. Neon alacağım bir de. üç adet neon atacağım. Bu bölgeye. Bir de şu tarafa. Harika. Şimdi hemen burayı kopyalıyorum. Evet. C T R D yapıp hemen bunu karşı tarafa sürüklüyorum.
Görmüş olduğunuz gibi üçüncü parkuru da harika bir şekilde bitirmiş olduk. Etrafa daha koysam diye düşüneceğim de yani daha koymanın bir anlamı yok bence. Biz bir fire particle, bir particle effect atabiliriz. Onu nasıl yapalım? Sen. Sen nasılsın? Sen harikasın. Fire. Fire'la soğun. Tamam. Severim. Sizi koyup nereye gittiniz? En üste mi çıktınız? En üste çıktıysanız işime gelir. Evet. Model base plate'in içine bunları atıyorum. Attıktan sonra base plate'de zaten titreşim olacak. Şunları artıralım. Çok artıralım ve çok particle effect olsun. Hiç uğraşmayacağım tek yani bir particle'la bir sürü şey yapmaya. Direkt particle'ları dolduracağım içine. Yansın yerler. Şuradan seç, şuraya kadar artır abi. Tamam, bayağı bir particle attık içine. Kalsın hepsi. Bu şekilde hafif yanma, lava düşüyormuşsunuz gibi sanki. O efekti birazcık veriyor. Sonra bir de light kısmına gelip e, atmosfer vesaire var zaten. Bir saniye. Bu neden üste atıyor ya? Sky. Evet, sen git. E, sunrise git. Atmosfer. Seni biz otuz beş yapalım. Tabii, e, aynen otuz beş. Seni silip seni de silelim. Sonra e, nasıl yapalım başka? E, bir dakika. Light'e gelip saati on dört kırk beş değil de bunu sabahın yedisi yapacağım. Sabahın yedisinde gerçekten grafikler vesaire her şey çok güzel gözüküyor. Sabahın yedisinde olsun oyun. Ee, eğer ki gece bir yaparsam yine birazcık daha karanlık olacak. Ve böyle olduğu için de güzel olmuyor. Birazcık bayıyor tabii ki. O yüzden sabahın yedisi çok güzel ve uygun bir şekilde. Sonra C T R L A yapıp bir kontrol edelim. Her şey okey. Bu şekilde. Bir oyunu başlatalım isterseniz. Bakalım nasıl yapmışız, ne olmuş, ne bitmiş. Evet. Lava düştük ve anında öldük. Lav sesi de zaten buradan belli. Spawner koymadığımız için bu arada bu hale geliyoruz. Benim akılsızlığım, hemen spawner atıp üstündeki şeyi silip bunu da kendisini bir yapacağım. Checkpoint vesaire istemiyorum haritada. Çünkü ben onun taraftarı değilim. Move ile bunu incelt. Harikasın. Hemen başlatalım. Ve parkur yapmaya başlayalım. Stage birden başlayacağım.
Evet. Stage bir burası. Bak bir şey diyeyim mi? Unuttum bu arada. Şuradaki eee, fake bloku unuttum. Şimdi daha tedbirli yapacağım. <laughs> Abi çok zor bu arada. Ne oluyor ya bu yürüme sistemine? Buradan buraya. Buradan buraya. Yok. Oradan oraya yemedi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar video fazla uzasın istemiyorum. Başka videoları da çekeceğim çünkü. Daha düşüneceğim ne çekeyim, ne yapayım, ne edeyim. O zaman videomuz burada sona ersin. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Bir like'ınızı, bir yorumunuzu, bir abonenizi alırım gençler. O kadar emek veriyorum. Siz de emeğimin karşılığını verin lütfen. Umarım videomu izlemişsiniz ve beğenmişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.